Biraz daha sıksan ona. Bekle. Çekil biraz. Heh. Sık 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 güzel sık. Tamam. Yeter yeter, çok sıktın zaten. Şu arabaya hemen bir bakın. Müşteri geldi o arabaya. Demir tozu işlemi bu şekilde e, sürmekte. Bakalım ilerleyen dakikalarda ne gibi bir işlem olacak. Çok az erimeleri de var. Şu şeye bak, arabaya bak. O lavaboya gitmiş. Bunu mesela e, demir tozu hem jantta hem de e, aracın üzerinde de kullanılabilir mesela. Çok iyidir. Bütün demir tozunu alır arabadaki. Araba e, beyazımsı bir işleme girer yani. Demir tozunun yaktığını görebilirsiniz demir şeyinde. Mesela böyle sarılıklar var arabanın üzerinde. Hani ne kadar gözükebiliyor bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Bunlar hep demir tozu. Birazdan kızardığını göreceksiniz zaten arabanın. Bakın şimdiden başladı zaten. Kızarıklar. Bunlar demir tozlarının eridiğini e, gösteriyor. Erimeye başladı. Jantlar baya baya e, eridi yani. Böyle bakabilirsiniz. Yani bunlar hep demir tozunun erimesi olarak. Üzerindeki demir tozları tamamen işlemiş araba, aracın üzerine ve bunlar erimeye başlıyor yani. Bu, bu madde bunu yakıyor, eritiyor.
Çok güzel bir işlem. Yani arabanızın ömrü uzar. Yani şöyle söyleyeyim. Aracınız ee, paslanma ve e, çürüme zamanı çok çok gecikir. Yoksa aksi takdirde mesela böyle demir tozu araya girdiyse şeylerde, özellikle bu aralarda görürsünüz sarı sarı bunlar. Bunlar arabanızın çürümesini hızlandırır. Bu bölgelerden, bu şeylerden, buralardan eski arabalarda bilir, görürsünüz. İlk önce arabalar mesela buralardan çürümeye başlar hemen belli eder. Bu da demir tozunun ağır derecede janttan, e, de, e, balatadan yediği demir tozunun buralarda birikmesiyle buraların daha çok hızlı çürümesini sağlıyor. Tabii ki bu, buradan uçan balata tozları da direkt e, başka arabalara nüfus ediyor otobanlarda, yollarda giderken. Tabii biz bunları göremiyoruz, şey yapamıyoruz. Ama bakın araba bu hale geliyor. Yani ne kadar demir tozu olduğunu siz görün yani arabanın üzerinde. Bunlar hepsi eriyor mesela şu an. Erimeyle e, akıp gidiyor aşağıya doğru demir tozu. Bu da arabanızın ömrünü uzaltıyor. Yani çürümeler, şeyler e, ortadan kalkmış oluyor. Mermi gibi e, şöyle söyleyeyim, yani bir demir tozu boyayı delip e, kaportaya ulaşabiliyor ve kaportayı çürütüyor. Yani demir demiri çürütmesi gibi bir olay yani bu gerçekten. Enteresandır yani. Yani bunu yıkamalardan e, sorabilirsiniz, isteyebilirsiniz. Aracın üzerindeki demir tozunun nasıl alınacağı, şey yapılacağını e, size yardımcı olacaklardır. Bilgi açısından e, tavsiye ederim. Bakın jant baya baya e, beyazladı. Birazdan yıkayacağız. Ve e, işlem ortaya çıkacak. Arabanız normalde siz baktığınızda mesela beyaz görürsünüz ama arabanız gerçekten beyaz değildir. Yani e, çok yakın bir şekilde baktığınız arabanın üzerinde demir tozlarını böyle sarımtırak, böyle küçük lekeler olarak görebilirsiniz. Bunlar hep demir tozudur ve arabanızı çürütür yani. Bakın arka tarafına yakın. Bunlar şöyle göstereyim. Bakın görüyor musunuz nasıl eriyor? Bakın burada baya baya gitmiş. Eritmiş. Sarımtırak görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bakın janta bakın. Görüyor musunuz? Yani bunlar hep yavaş yavaş eriyip gidiyor yani. Yani jant ortaya çıktığında çok güzel bir şekilde olacak yani. Şu tavana, tavana işlem az olmuş. Birazcık daha tavana şey yapabiliriz.
Tabii bu yöntemi kille de yapılabiliyor. Ee, hamur sakız killer var. Onlarla da yapılabiliyor. Ama e, teknoloji ilerledikçe, şey yaptıkça tabii bu da zaman, e, şöyle söyleyeyim, yani daha güzel konumlara geliyor. Yani kille mesela bunu bir saat uğraşmak gerekirken bu yöntemle yani e, şey yapabiliyoruz. Bir çalıştığımız firma var. Ee, Youngbox diye. Ürünlerini beğeniyorum. Güzel. Kaliteli. Tavsiye ederim. Bakın bu baya baya gitmiş. Yani çok az bir şey kalmış. Şimdi birazdan yıkayacağız. Yani araca şuradan şöyle bakınca gerçekten uh, elimi de yaktı. Şimdi şimdi köpükleme işlemi. Şöyle göstereyim. Yaşar. Hadi güzelsin gel oğlum. Hızlı. Bakayım ne kadar hızlı yapabiliyorsun bu işi sen.
Getir oradan sünger. Ne bekliyor? Sünger getir. Bitmedi mi o?
İşte
Git bak şuna.
İki lazım yapılmış.
Ne yapalım biz de olmuyorsa olacaksa olur, olmazsa yapacak bir şey yok.
O çocuğa bırakırsanız olacağı bu abi. Ya bırakın lan.
Olmaz öyle.
Baba destek çıkmak işi bilmiyor. Sen bu işi ananın karnından mı öğrendin Yaşar?
Sakın getir. Oradan bir sünger al gel. Sünger al gel oradan. Köpüklemeye başla. Hayır hayır hayır, köpük köpük. Sünger sünger. Gayet tertemiz oldu. Şöyle baktığınızda arabanın üzerindeki şeyi de görebilirsiniz. Yani kayganlığı şeyi. Ee, demir tozunda kayga, kaygan olmaz mesela. Pıtır pıtır olur eliniz, yürümez kaportanın üzerinde. Bu şekilde. Güle güle kullanması dileğiyle.